Bir de o adres kayıtlı bile değil. Tamam şey ya dur. Ya ben vermedim. Dediğim gibi ben. Aynen iptal et ben vermedim abi. Versem kendi adresime veririm. Orayı niye vereyim? Tamam sağ Nasıl oluyor lan böyle bir şey? Eklendik mi? Benim adıma sipariş vermiş biri. Ve de babamların adresine. Vallahi bir gün birini çok pis çok pis sikeceğim de Dur bakayım. Gecenin 12'sinde adamın uğraştığıya şey bak ya. Ben de yüklü bile değil oğlum. Yemek sepetin. Ha yemek, yemek sepetin içindeydim lan o. Efendim baba. Rezervatif mi? Allah Allah ben onu şimdi yarın e, IP My IP sorgulatması veriyordur belki bir sorarım. Tövbe Kansız ya. Allah kafayı yedi millet ya kafayı yedi kafayı. Benim telefonumdan verilmemiş biri benim adıma benim senin o adresini kullanarak sipariş vermiş. Tabi jelle de prezervatif yollamış zaten. Ben verecek olsam onu söylemem yani. Yani işte söylüyorum ya ergenin biri gene eğleniyordur kendi başına. İşte bulup ağzını burnunu dövüş, kıracaksın onun. Ağzına da sokacaksın o prezervatifi. Jelle de gözlerine böyle bir güzel sıvama yapacaksın. Suç bu arada abi yemek sepeti üzerinden öyle evet. bir şey yapmasın. Direkt konumu verirler neresi. Direkt sese. veriyorlar öyle bir şey de paylaşıyorlar yani. Ne bileyim bu ben de bilmiyorum ki artık kafayı yedi millet garip garip şeyler. Alsaydın bir paket parası ödenmiş mi? <laughs> parası ödenmiş alsaydın ki. Ha bir de ödemeli yollamış yavşağa bak. Tamam işte o benim adım lan senin adresini hani garip vallahi bilmiyorum. Tamam okurum yayındayım şimdi okurum. Adresimi mi yolladın birine? <laughs> ha. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ben kapıya iniyorum beyler nöbet tutacağım. Akan nöbete koş oğlum babam yaptı. <laughs> işte. Ben iniyorum abi. <laughs> Bu arada yani şu yaptığı şey kimse. Dünyanın gereksiz şeyi ya. Abi kesinlikle suç. Suç şey suç abi ya. suç alabilirsin ya, suç yemek sepetine. Suçtu amına koyayım evet, yani. Direkt suç. Tamam bunu yarın evet. bak benim gördün mü kayıtlı adreslerimde babamların evi yok bile. Abi işte Direkt bununla... davalı abi ya hiç uğraşma. Başka Gerçekten davalı, davalı bu arada. Babasına Aynen öyle. Evet, olarak... Zamanında almadığı için babası işte bu lavuk çıkmış. Hayır yani abi bu ne bu ya? Valla artık normalleştirmek de istemiyorum bunu da. Yani lan gecenin 12'sinde babamın evine de jel yolluyorsun ya. Hani akıl etmiyor mu bu çocuğu ben bulsam ağzını burnunu korkmuyor mu oğlum bu çocuklar? Ben onu anlamıyorum. Hiçbir Olurma şey olmayacağını yani, söylüyor işte. Korkmuyor musun oğlum? Aynen. Ben korkarım mesela böyle bir şey. Cesaret edemem yani birinin evine böyle bir şeyi. Ya düşünsene IQ oğlum. Ayküzlülükten abi bu işte. Beyni yok. Çok garip ya. Ya bunları yetiştirirken anaları babaları AFK'de herhalde amına koyayım. Yani bu nasıl bir zihniyet? Ya en azından bir terbiyen olur değil mi? A anne baba oradaki 60 yaşında belki de senin deden yaşında insanlar... Orospu çocuğu ya yani. Yani bu işte eğitim almadığı için. Ya eğitimini ne sikim. sevgi ne hiçbir şey. Böyle orospu çocuğu yetişiyor işte. Ya babam telefonda sesini kısarak söylüyor yani. O, siklemez bu amperizler falan. Neyse ne de yani. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Aleyküm selam baboli. Olaya şahit oldum da. Benim yasakladığım yani... şey <laughs> baboli. Kayganlaştırıcı yollaması. <laughs> ya bu Burak Burçay da bu kayganlaştırıcı. Hangi gibi adamın kayganlaştırıcıya ihtiyacı olmaz arkadaşlar. Oğlum bana yollamıyor babamlara yolluyor herif ya. Tamam ama sana yollamış yani. büyük ihtimalle ya kendi annesi için ya da kendisi ya. için. <laughs> Burhan'ın birlikte çok, olacağı çok, herhangi çok bir şey yok uçmayalım Da ederim. ben buna dava falan açarsam biz de göte gelmeyelim. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz gerçi ya evime yollamış sikerim onu. Neyse devam ediyorum kızlara. Allah Allah. Her gün yeni bir şey yaşıyorum şu ortamda ya.